Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa, Monarosa bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monarosa seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monarosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi bende çıkar güneş aydınlığına bir nişan yüzüğü bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana Zeytin ağaçları söğüt gölgesi Zambaklar zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumuz hallarda durur. Zambaklar, zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların... Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyu turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, Henüz dinlemedin benden türküler Benim aşkım sığmaz öyle her saza En güzel şarkıyı bir kurşun söyler Kırgın kırgın bakma yüzüm her olsa Artık inan bana muhacir kızı Dinle, dinle ve kabul et itirafımı Bir soğuk, bir garip, bir mavisızı Alev alev sardı her tarafımı. Artık artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyümüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Amurlardan sonra büyümüş başak. Altın bilezikler, o kokulu ten cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir gülümse sen. Bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler, o kokulu ten Monarosa siyah güller ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monarosa siyah güller ak güller <laughs>